Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e de soruldu. Borsa ve kripto parada bir vergi iddiası bir süredir konuşulmaya devam ediliyordu. Peki ona yönelik bir ifade var mı? Evet, Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Birazdan ekranlara getireceğim. Şimdi soru şu: sınırlı işlem vergisi alınacak mı? Bir vergi yok ifadesi kullanıldı Mehmet Şimşek'ten ama sınırlı bir vergi olabilir ifadesi de değerli, yorumlamaya değer. Kıymetli bir konuğu ağırlıyoruz. Şimdi konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Ekonomist doçent doktor Cüneyt Dirican bizlerle birlikte olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, herkese merhabalar. Sevgili Haktan, sana da merhabalar.
Teşekkür ediyoruz. Hemen aslında Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla başlayalım. Bir süredir konuşuluyordu. Özellikle borsa ve kriptoda kazançtan alınabilecek bir vergi. Mehmet Şimşek böyle bir vergi olmayacağını, sınırlı bir işlem vergisi olacağını belirtti. Ne demek bu? Bununla başlayalım. Sonra altınla ilgili fikirlerinizi de soracağım.
Şimdi birkaç tane farklı boyutu var bu işin. Yani getirisi götürüsü perspektifinden bakmak lazım. Öncelikle bizim gibi hem bulunduğumuz coğrafya nedeniyle hem dünyadaki konjonktür nedeniyle hem bizdeki işte bu son dönemdeki e, özellikle hani swap işlemlerle gelen tahvillere yönelik hani e, yabancı akış, sermaye akışı ile ilgili olarak hani hepsini alt alta koyduğunuz zaman makro ihtiyati tedbir perspektifinden şayet Tobin vergisi diye bizim adlandırdığımız işte e, döviz e, satımında biliyorsunuz kambiyo muamele vergimiz var. Aslında onu bir Tobin vergisi diye tanımlamak mümkün. Yani e, bir ön kesici, stoper şeklinde veyahut da hız kesici gibi düşünmek lazım. Yani bir nevi fren mekanizması gibi, yani hızlıca terk edip gitmesin ya da atakları biraz daha hani yumuşatsın şeklinde düşüneceğiz. O perspektiften bakarsak hani o anlamda olması gereken. Tabii oran veyahut da şekli tartışılır ki birazdan onlardan da bahsedeceğim. Ee, bir makro ihtiyati tedbir perspektifinden özellikle şu anda tahvillere gelen işte o sıcak para diye tabir ettiğimiz kısmın bir süre sonra hisselere daha hızlı bir şekilde sirayet etmesi, geçmeye başlıyor olması ki böyle de bir beklentimiz var malum. Ama bunun terse dönmesi durumunda malum geçmişte hep canımızı acıttığı dönemler de vardı. Bunun önünü kesmek adına yapılan hani bir düzenleme ise e, bence olması gereken, keşke geçmişte de daha fazla bunlardan yapabiliyor olsaydık bu sermaye hareketlerine yönelik olarak. Ama şimdi öbür taraftan da resmin tabii bir de diğer tarafı var. Yani ayın diğer yüzüne de bakmamız lazım. Şimdi bir kere adalet, yani vergide de adalet olması lazım biliyorsunuz, eşitlik. Şimdi o noktada bunu bir varlık vergisi gibi düşünüyorsak şayet, Türkiye'de biliyorsunuz e, yatırımlar sadece kripto para veya da hisse senedine olmuyor. Örneğin taksi plakası da var. Yatlar veyahut da kotralar ya da tekneler de var. Çoğu bunların malum yabancı bandıralı ve o anlamda ciddi bir vergi kaybı var. Taksi plakası örneğin değer artışından vergi alınmıyor gibi. E, veyahut da hani e, aslında e, sıkça yapılan ama yapılmaması tercih edilen mesela kasa affı, stok affı gibi durumlardan dolayı hazinemizin yani maliyemizin bu anlamda vergi kayıpları var. O yüzden bunları hani hakkaniyetli bir şekilde yapabiliyor olmak lazım. Son dönemde mesela yurt dışına çok ciddi bir konut e, hani satın alma yönünde e, Türkiye'deki yerleşiklerin vatandaşlarımızın bir tercihi oldu. Mesela orada hani ciddi kayıplar söz konusu. Dolayısıyla bir eşitlik olacaksa her tarafta olması lazım. Bir de oranlarda veyahut da yöntemlerde mecburiyet dışında, tekniği dışındaki mecburiyetler dışında böyle çok farklılıklar olduğu zaman vergide sadeleşme değil, hani daha çok karmaşıklaşma söz konusu olur.
Doğru.
Ee, hani o anlamda hani bunlara bakmak gerekiyor ama e, burada tabii adını doğru koymak lazım.
Hocam. Peki.
Çünkü halihazırda mesela işlemlerden alınan komisyonlardan biliyorsunuz zaten bir vergi alınıyor komisyon veyahut da belli bir matrahın üstünde zaten bir gelir vergisi oluşması söz konusu.
Doğru.
O yüzden bunun adını doğru koymak lazım. Bir de mesela kripto varlıkları işte şimdi yeni yasa malum kabul edeceğiz. İşte o da bizi gri listeden çıkartacak malum. E, kripto varlıkları siz artık resmi olarak kanunen bir yatırım enstrümanı olarak kabul ediyorsanız mesela niye hisse senediyle bu anlamda bir farklılık oluşuyor? Bunu mesela çok iyi anlatmanız lazım. İllaki yapmanız gerekiyor gibi. O yüzden hani bu tezatlar insanların kafasını karıştırıyor, piyasaları da karıştırıyor. Yapılan araştırmalarda da örneğin Çin borsasında yapılmış olan bir akademik hani çalışmadan örnek verebilirim. Bu tarz gelen vergiler sonrasında oynaklık arttığı gibi manipülasyona e, hisselerde veya da hani işlem hacmindeki derinliğin düşmesi nedeniyle manipülasyona daha açık hale gelebiliyor ve oynaklığı arttırabiliyor.
Peki.
Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor özetle.
Peki hocam. Oranı soracağım bir. E, mevduatta da malumunuz e, bir yükseliş vardı. Mevduattan elde edilen kazançlarla ilgili. E, bir oran olarak neyi öngörürsünüz bu sınırlı işlem vergisi olarak? İkincisi sadece borsa ve kripto değil, altında da hareket var. Altında da çok az konuşmak isterim. Sürem daraldı. E, bu iki başlığa dair yorumlarınızı alayım hocam.
Tabii.
Buyurun.
Hemen altını söyleyeyim, kolay olan tarafı söyleyeyim. Malum işte yukarımızdaki ve aşağıdaki gelişmeler ve Uzak Doğu'da işte Tay- Tayvan'da yaşanan gelişmeler ki hani tansiyonda yükselmesi bekleniyor. Hani Putin'in açıklamaları vesairesinde dikkate aldığınız zaman NATO ile birlikte e, ki demin işte habere girerken siz de zaten gösterdiniz. Maalesef insanlık adına utanç verici sahnelerde. O yüzden altına teveccüh ister istemez dünyada artıyor. Bir de tabii Amerikan Merkez Bankası'nın hani faizleri indirme beklentisi ki yapıp yapmayacağı tartışmalı ama bir ihtimal belki Temmuz'a çekebilir. Ama seçimden önce büyük olasılıkla bir tane yapacak. Çok ufak olasılıkla pas geçmesi olasılığı da var ama düşürme olasılığı daha baskın olduğu için ki dün işte Kanada Merkez Bankası da buna başladı. Yani merkez bankaları artık başladı faiz indirimlerine. O noktada e, hani e, büyük olasılıkla işte onun düşüyor olması altının onsunu daha da değerlendirecek. Tabii burada bizim dolar T L kurumuzun ne olduğu önemli. Şu anda biraz daha sabit gibi gözüküyor. Merkez Bankamızın daha kontrollü e, hani hareketleri nedeniyle.
Doğru.
O yüzden e, bizde gram altın daha çok talepten kaynaklanıyor. İşte yaz nedeniyle, işte düğün sezonu vesaire gibi.
Düğünler var.
Evet. Yani e, orada ons dolar T L ilişkisini bizi dinleyenler dikkat etsin. Oradan tabii faizi atıp isterseniz hani süremiz de azaldığı için son kısmı söyleyeyim. E, faizle ilgili olarak evet.
Çok kısa buyurun.
Yani bu deminki vergimizin e, eğer ki işte konuşulan rakam on binde iki, on binde dört gibi seviyelerde olursa yıllık bazda işlem hacminden kabaca yaratacağı bize vergi geliri üç yüz milyon dolar. Ama öte taraftan tahvillere yani Türkiye hazinesinin ödediği e, yıllık faiz miktarına baktığımız zaman hani milyar dolarlar seviyesinde. O yüzden odaklanmamız gereken yer vergi gelirlerinden daha çok aslında faiz giderlerimiz olmalı diye düşünüyorum ben. Hani son olarak da bunu söyleyebilirim.